Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 15 Ağustos Pazartesi günü Bursa programıyla birlikteyiz. Hepinize hayırlı işler ve bol kazançlar diliyorum haftanın ilk günü. Bursa'da 9 koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat 14'te başlıyor. 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu bölünmüş maiden'ın ilk ayağı. 9 tay yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim tay 1 numaralı Atom Kan olacak. 3 kere koştu şu ana kadar. 3, 2 ve 8 yaptı ama son yarışında kısa vade 7 koştu. Sert grupta koştu. Yine de 1200 metre çimi 1.20'nin altında koştu. Apranti indiriminden faydalanıyor. Aprantisi Ercan Çankaya da baktığımızda jokey olmaya yaklaşan bir aprantimiz. 9-10 yarışı var yanlış hatırlamıyorsam jokey olması için. Tabii bu gibi durumlarda yamaklar bir iki kere düşünüyor. Acaba jokey olsam olmasam avantajı dezavantajı diye. Biraz rölantiye aldıkları oluyor bazı aprantilerin jokey olmak için. Yine de bugün için Atom K'nın rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum bir numara için. İkinci koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1400 metre çimde koşacakları şartlı 3 koşu 11 at yarışa kayıtlı. 3 atı eşit şanslı olarak görüyorum. İlki 4 numaralı Turaç Bey ki ekürünün atları şu anda çok formda. Son 3 yarışını kazandı atları. Tunca Soylu, Kaftan ve Tunç Perisi ayrı ayrı 3 atla son 3 yarışını kazandı dediğim gibi ekürü ve Nevzat Avcı ile kazandı. Bugün de Turaç Bey ile kazanabilir. Önceliğim Turaç Bey. Sonra 3 numaralı Muhlis A muhtemelen geri planda olacak ganyan olarak. Ama dereceleri çok da kötü değil rakiplerinden. Her an ters bir yarış çıkarabilir. Son olarak da Mertcan Çelik idaresindeki 2 numaralı Köy Ağası Demir'i de yine şanslı gördüğüm safkandır. 4-3-2 buradaki sıralamam. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. 2 yaşlı İngiliz taylar 1400 metre çim pistte koşacaklar. Şartlı 5 koşu 6 tay yarışa kayıtlı. İkisini birlikte değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Önceliği Mustafa Çiçek idaresindeki 6 numaralı Master Classman. Son yarışları daha sert gruplarda koştu. Son yarışı A3, ondan önce kısa vadeydi ve grup 3 koşularda koştu. Tabela yaptı. Gerçi o koşularda da yine bir numaranın ekürüsüne Engin Ateşler ekürüsünün diğer atına geçildi ama bugün için yarışı kazanabilir. 6 önceliğim, sonra bir numaralı Dragon Wings tabi Ayhan Kurşun'la 3 koşu koştu şu ana kadar. İlkinde 3. sonra 2 yarışında kazandı. Yazmadan olmaz. 6 ve 1'i eşit şanslı olarak görüyorum.
Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda ikinci altılı ganyan 4. koşuyla saat 15.30'da başlayacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1900 metre kum pistte koşacaklar. Şartlı 4 koşu. 3 yaşında bir safkan da yok yarışta. 8 at yarışa kayıtlı. Epeyce kararsız kaldım. Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 6 numaralı Kick Colen'i tek atıp atmamakta. Totosuna baktığımda sanki birinci olacak. Son yarışını kazandı. Bir birincilik daha ekleyecek gibi gözüküyor Totosu. Tabii ki performansı da favori olmayı hak ediyor. Ama tek atıp atmamakta kararsız kaldım. Bir de altılı ganyan ilk ayağı. 4 numaraya baktığımızda özellikle Junior Çınar yeni sahiplerinde iki kez koştu ve aşama kaydetti. Özellikle son yarışında hiç kazanamayacağı bir yarış kazandı. Son metrelerde tam performansı, temposu düştü derken tekrar verdi binicisi ve yarışı kazandı. Bugün içinde yine aynı performans sergilerse yine kazanabilir. Sonra bu Guliyev sürekli veriyoruz veriyoruz, bir yarış kazanamadı. 40 handikap tabii rakipleri çok sert ama fark etmiyor yani her rakiple koşuyor ve sürekli tabelanın içinde. Bugün Nevzat Avcı'yla bugün geleceği tutabilir Guliyev'in. Bilemiyorum, 6 numara alternatif tek yazılabilir. Yanına at yazmak isteyenlere 4 ve 5 öneriyorum. Dolayısıyla 6 Taksim 4 ve 5 olmuş oluyor. 4. koşu için tahminim arkadaşlar. 5. koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 2200 metre çim pistte koşacaklar. Handikap 15 koşu. 6 numara ile 13 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Bugün şablonuma en fazla at yazdığım iki koşudan biri oldu. Diğeri de son ayak 9. koşuda yine fazla at yazdım. Sürprize müsait bir koşu olarak değerlendiriyorum. Önceliğim Eren Kadirler İdaresi'ndeki 4 numaralı Tatlıçağ. Sonra 9 numaralı Kibartay, Onur Yıldız ile muhakkak yazalım derim. 3 numaralı Ez Hanım, 7 numaralı Uçan Abla, 10 numaralı Rüzgar Soy, 1 numaralı Calibetay ve son olarak da 8 numaralı Gökçe Kent'te sürpriz yapabilir burada. Sıralamam 4, 9, 3, 7, 10, 1 ve 8 olacak 5. koşu için. 6. koşuya geldiğimizde bu yıl kaybettiğimiz Muzaffer Can adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. Kısa vade 6. Allah'tan rahmet diliyorum Muzaffer Can için. 4 yaşlı Arap atları 1300 metre çim pistte kupa için koşacaklar. 7 at yarışa kayıtlı. 4 numaralı Good Vivin Mustafa Çiçek'le ben yarışı kazanmasını bekliyorum.
Son yarışında 5. olsa da hem sert gruptu, kısa vade 7 koşuydu hem de uzun mesafeli bir yarıştı. Goodviv'i son metrelerde çok düzgün aksiyonlarla sprint yapabilen bir at. Dolayısıyla mesafe kısaldıkça avantajı olacaktır Goodviv'in. Bugün 1300 metrede yine sonlardaki etkili atayla yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum. Yanına at yazmak isterseniz 2 numaralı Canım Çıtır ve 3 numaralı Çerdiğini değerlendirmenizi öneririm. 4 numara tek diyorum 6. koşu için. 7. koşuda 3 yaşlı Arap tayları 1400 metre çim pistte koşacak. 8 tay yarışa kayıtlı. 3 ile 4 numaralı taylarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Programa baktığımda buradaki 2 numaralı Bakgör'ü görünce tek olur dedim kendimce. Sonra performanslarına baktığımda fikrimi değiştirdim. Yanına epeyce fazla at yazdım. Tabi Bakgör'ün performans aslında çok iyi. Beklentilerin üstünde. En azından yarış severlerin beklentisinin üstünde. Son yarışını kısa vade 7 koşuda 30 ganyanla koşup 4. oldu. Ondan önceki yarışta A3 yarış 50-51 ganyanla koşup yine 4. olmuştu. Dolayısıyla bu grupta kazanmasını bekliyorum. Yine de zor yani ata baktığımda tay seri bir tay değil, önde kaçan bir tay değil. Sonlarda da çok etkili sprint yapan bir tay değil. Güçlü bir tay, her grupta iyi koşuyor. Onun için biraz zor işi. Yanına epeyce fazla rakip yazdım. İlki 1 numaralı Arda, sürpriz bir safkan. İlk kez çimde koşacak olmasına rağmen sürpriz yapabilir. Sonra ekürülerden 4 numaralı Mahinur'um, 5 numaralı Taş Yürek, o da çim pistte ilk kez koşacak. Görkem Özçelik'le de şansı oldukça fazla. 6 numaralı Belinay Hatun ve 7 numaralı Uçan Ceren de yine şanslı gördüğüm taylardan. 2 numara bir adım önde olsa da 1, 4, 5, 6 ve 7 numaralı tayları yazmanızı öneririm arkadaşlar. 8. koşu 3 yaşlı Arap taylarının bölünen diğer maiden ayağı. 3 yaşlı Arap tayları 1300 metre kum pistte meydandan çıkmak için koşacaklar. Tek olarak önereceğim bir tay var. O da Mahsun Demirbaş İdaresi'ndeki 5 numaralı Mehir abla olacak. İlk yarışını sentetikte 5. ligde kaldı. Sonra çim pistte 6. oldu ama çok kalabalık bir grupta koşup 6. oldu. Bugün de kum pistte koşacak ilk kez Sonalp temsilcisi.
Yarışı kazanmasını bekliyorum. Mahsun Demirbaş'a baktığımızda da epeydir yarış kazanmadı. Çok yarış kazanan bir jokey değil ama Bursa'da özellikle her ay yarış kazanıyor. Son yarışını Haziran'ın başlarında kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün için Mehir ablayla Mahsun Demirbaş'ta bir moral bulacağını düşünüyorum. Banko diyorum 5 numaralı Mehir abla için. Bursa'da son koşu akşam 6'da başlayacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1800 metre çim pistte koşacakları şartlı 5 koşu. 3 yaşında bir safkan var mı bakıyorum, yok. 5 numarayla 12 numarada ekürü olarak yarışa katılıyor. Yine sürpriz bir sonuç çıkabilecek bir yarış. Oldukça zor bir yarış. Ben 2, 4, 6, 7 at yazdım. Ekürüleri de sayarsak 8 at yazdım. 13 atın 8'ini. İlk olarak Mustafa Çiçek idaresindeki 7 numaralı Diplaki önceliğim olacak. Sonra 2 numaralı Brave Gladiator daha sert gruplarda koştu. 60 kilo da olsa bu grupta muhakkak söz sahibi olacaktır. 10 numaralı Burak Şah Ercan Çankaya idaresinde. 4 numaralı Quit Key, 5 numaralı Çınar'ın Kızı ekürülerden ki ekürüsü de oldukça şanslı. 11 numaralı Prenses Göksu ve son olarak Bursa pistini seven 8 numaralı Just Unique startı kalmaz ise yine yarışta söz sahibi olabilecek bir at. Sıralamam 7, 2, 10, 4, 5, 11 ve 8 olacak. Bursa'da son ayakta deyip bitiriyorum arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.